Merhaba, ben Fred, Peavey Electronics'ten A Q serisi aktif hoparlör kabin kutularından bahsetmek istiyoruz. Hoparlörlerimizi rakiplerimizden ayıran bileşenlerimizdir. Herkes patlayan, cızırdayan bir kutu yapabilir. Bunu yapmak için çok fazla yüksek frekanslı sürücüye ihtiyaç yok ve orta frekansları dışarı çıkarmak ve boom sesi çıkaran bir kutu elde etmek için de çok fazla şeye ihtiyaç yok. Yani program müziği dinlerken durum biraz farklı. Arka planda müzikle birlikte bir mikrofon geçirin ve vokalleri dinleyin. Kimin daha iyi ses çıkardığını görün. Yüksek kaliteli frekans sürücülerimiz için diyaframlarımız gerçek hoparlör boyutuyla aynı boyutta. Biz buna diyafram diyoruz. Yüksek frekans kısmında bu aslında horn'da daha fazla frekans aralığına sahip olmanızı sağlıyor. Vokalleri temiz, net ve anlaşılır hale getirir. Arka planda ne tür müzik çalarsa çalsın, özellikle canlı performans sergilediğinizde daha iyi bir ürün ortaya çıkarır. Birçok rakibimiz kasadaki plastik miktarını azaltarak çok para tasarrufu yapıyor. Bu aslında bası kutudan tamamen alıp götürüyor. Eğer sağlam yanlarınız ve bol destekleriniz varsa tüm o düşük frekans enerjisini alır ve onu gitmesi gereken yere, yani izleyiciye yönlendirir. Eğer bir kabin varsa bir şirket plastikten çok para tasarrufu yaptı. Yani yanlar böyle patlayacak ve dışarı fırlayıp bas enerjisini emecektir kalabalığa yönlendirmek yerine. Bu yüzden her şeyin doğru olduğundan emin olmak için çok zaman harcadım. Bu kabin ahşap kadar serttir ancak onu benzersiz form faktörlerine şekillendirebilmek için plastik kullanıyoruz. Yani her iki tarafta da kulplarımız var. Üstte de bir kulp var. Ayrıca bunu yerde monitör pozisyonunda da kullanabiliriz. Çoğu rakibimiz simetrik bir horn kullanıyor. Şimdi simetrik bir horn kendi başına kötü değildir. Ama bunu bir hoparlör standına koyduğunuzda enerjinin büyük bir kısmı tavandan sekmeye başlayacak ve sonra birbirine geri dönerek distorsiyona neden oluyor. Ve değil, temiz ve net bir ses. A Q serisinde yaptığımız şey yukarıdan daha fazla aşağıya ateş eden asimetrik bir horn kullanmak. Bu hoparlörün bir standın üstünde olmasını sağlarken enerjinin gitmesi gereken yer olan izleyiciye ve kulaklara doğrudan yönlendirilmesini sağlıyor. Bu şekilde ses seviyesi o kadar yüksek olmak zorunda değil ve daha iyi, daha temiz ve net bir sonuç alıyorsunuz. Şimdi arka taraftaki özelliklere bir bakalım. Pek çok rakibimizin aksine Peavey bu uygulama için özel olarak tasarlanmış güç kaynağı ve güç amplifikatörleri üretmektedir. Bugünlerde birçok şirket çeşitli üreticilerden satın alınabilen standart güç modüllerini kullanıyor ve bunlar fena değil. Ama bir P A hoparlörü uygulaması için özel olarak bir şey yaptığınızda, gücü woofer ve yüksek frekansa doğru bir şekilde böldüğünüzde çok daha verimli bir sonuç alıyorsunuz ve bu A Q serisi ile elde ettiğiniz şeydir. Arka taraftaki özelliklere geldiğimizde KISS ilkesini kullanıyoruz. Yani bu kabinin içindeki gelişmiş D S P'yi alıyoruz ve altı basit ön ayara ayırıyoruz. Kabini ne için kullanıyorsanız uygun ön ayarı seçmeniz yeterli ve sizin için tahmin işini ortadan kaldırdık. Elbette Bluetooth ses akışı gibi modern özellikler ekledik ve başka bir A Q serisi hoparlörü eşleştirip gerçek stereo modunda Bluetooth kullanma imkanı sağladık.
Ve tabii ki subwoofer'ınıza veya ikinci A Q serisi hoparlörünüze gitmek üzere tasarlanmış bir geçiş çıkışımız var. Güvenilir, taşınabilir, güçlendirilmiş bir hoparlör kabinine ihtiyaç duyduğunuzda A Q serisi tam olarak aradığınız cevap.